Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mete'yi kurtarabilecekler mi? Kont Ziya Mete'nin vurulduğunu duyunca ne yapacak? Tüm detaylar bu videomuzda yer alacak. Öncelikle Mete kurtulsun, dizi uzun bir süre devam etsin, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. İncila ile Naz Mete'yi hastaneye yetiştirmeyi başaracaklar. Fakat Mete ağır yaralandığı için iyileşmesi zaman alacaktır. Naz ile Mete'nin İncila için kurşunun önüne atlaması bizleri çok duygulandırdı. Ve Naz'ın bu hareketiyle İncila'yı aslında ne kadar sevdiğini bütün izleyiciler anlayacaktır. Mete iyileştikten sonra Naz artık İncila'ya kötü davranmayacak ve tam anlamıyla kuzeni olarak görmeye başlayacaktır. Kont Ziya ise Mete'nin vurulduğunu duyunca şok olacak ve Osman'ın cezasını ilk önce kendi elleriyle verdikten sonra polise teslim edecektir. Naz Mete'nin vurulmasını kaldıramayacak ve bebeğini düşürecektir. Bu zorlu döneminde Naz'ın en büyük destekçisi Kadir olacaktır. Ve yakında Kadir İncila ile birlikte olamayacağını anladığında ise Naz'a aşık olmaya başladığını fark edecektir. İzleyiciler Naz'ın İncila için kendi canını feda etmesine çok şaşırmıştı. Fakat her ne kadar kötü davransa da çocukluktan beri beraber büyüdüğü, kardeşi gibi gördüğü İncila için canını feda etmeye çalışması onu ne kadar sevdiğini bizlere göstermiş olacaktır. Kont Ziya'nın ne kadar güçlü olduğunu biliyorduk. Fakat torunun canı tehlikeye girdiğinde ise farklı bir yüzünü daha görmüş olacağız. Ve bu olanlardan sonra bizleri daha heyecanlı sahneler bekliyor olacaktır. Sizce Mete kurtulabilecek mi? İncila ile Naz artık iyi anlaşmaya başlayacak mı? Fikirlerinizi yorumlarda belirtiniz lütfen. Kanalımıza destek olmak için abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.